El Cezeri'nin o akıl almaz otomatlarından, o inanılmaz saatlerinden sonra on ikinci yüzyıl daha ne kadar şaşırtabilir ki diye düşünüyordum ama anlaşılan o ki bu yüzyıl sürprizlerle dolu. Karşımıza bambaşka alanlarda bambaşka devrimler çıkıyor.
Kesinlikle öyle. Geçen sefer mühendisliğin zirvelerindeydik, hani mekaniğin sınırlarını zorluyorduk.
Evet.
Ama bugün on ikinci yüzyıl dehasının sadece dişlilerden ve su gücünden ibaret olmadığını göreceğiz. Bilginin coğrafyada, tıpta ve dilde nasıl filizlendiğine, hatta nasıl devleştiğine tanık olacağız. Rotamızda üç durak var. Sicilya'da bir kraliyet sarayı, Bağdat'ta bir şifahane ve bir dil bilimcinin kütüphanesi.
İşte bu yolculuklar tam bizlik. Eğer siz de tarihin bu parlak ama genelde karanlıkta kalmış anlarını bizimle birlikte keşfetmekten keyif alıyorsanız, bu sohbetimize bir beğeni bırakarak ya da yorumlarda en ilginç bulduğunuz noktayı yazarak bize enerji verebilirsiniz. Sizin bu katılımınız, bu sohbetleri daha da ileriye taşımak için en büyük motivasyonumuz. O zaman hadi ilk durağımıza, beni en çok şaşırtan yere gidelim. Sicilya.
Gerçekten de şaşırtıcı bir başlangıç noktası. Çünkü sahnedeki iki ana karakteri düşününce insan bir duraksıyor.
Evet.
Bir tarafta Sicilya'yı yöneten Norman bir kral, ikinci Roger, diğer taraftaysa Endülüs kökenli soylu bir Müslüman bilim insanı El-İdrisi. Normalde birbirine rakip olması beklenen iki dünyanın insanı Palermo'da bir araya geliyor ve coğrafya biliminin seyrini değiştiriyor.
Aklıma ilk gelen soru şu. Bu nasıl bir ortam ki böyle bir buluşmaya zemin hazırlıyor? Yani siyasi rakipler, farklı dinler, farklı kültürler. Bu ikiliyi bir araya getiren saf bilimsel merak mıydı, yoksa işin içinde başka bir strateji mi vardı? Bu klasik bir hükümdar himayesi durumu değil herhalde, değil mi?
İşte meselenin kilit noktası tam da bu. Bu kesinlikle kral emretti, alim yaptı durumu değil. Kaynaklara baktığımızda anlıyoruz ki bu işin arkasında ortak bir tutku var.
Hı hı.
İki taraf da dünyayı gerçekten ama gerçekten anlamak istiyor. Palermo'daki o saray ortamını bir düşünün. Arapça, Latince, Yunanca konuşuluyor. Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler bir araya yaşıyor ve üretiyor. Tam bir entelektüel cazibe merkezi.
Vay be.
Kral Roger, El-İdrisi'yi bu ortamda eşi benzeri görülmemiş bir proje için davet ediyor. Bu iki farklı dünyadan gelen iki insanın dünyayı anlama arzusunda birleşmesinin hikayesi.
Peki bu devasa projenin somut çıktıları neler? Anlatılanlar gerçekten de akıl almaz cinsten.
En çarpıcı olanıyla başlayalım. Tamamen gümüşten yapılmış, dev bir disk üzerine işlenmiş bir dünya haritası.
Bir dakika, gümüşten bir dünya haritası mı? Bu hem inanılmaz pahalı hem de yapması çok zor olmalı. O dönemin teknolojisiyle bunu nasıl başarmışlar? Bir de bu düpedüz bir servet demek, çalınma, eritilme riski falan yok muydu? Yani neden parşömen gibi daha pratik bir malzeme değil de ille de gümüş?
Harika sorular. Çünkü bu sorular projenin ruhunu anlamamızı sağlıyor. Neden gümüş? Çünkü bu harita sadece bir bilgi kaynağı değil, aynı zamanda bir güç ve zenginlik sembolü.
Anladım.
Kral Roger, dünyaya ben sadece toprakları fethetmiyorum, aynı zamanda dünyayı anlıyor, biliyor ve onu gümüşe kazıyacak kadar zenginim mesajı veriyor.
Politik bir beyan yani.
Riski ise kesinlikle vardı ama bu sarayın en korunaklı yerinde saklanan bir devlet hazinesiydi. Parşömene göre kalıcılığı ve ihtişamı paha biçilmezdi.
Anladım. Yani bu bir bilimsel eser olduğu kadar bir sanat eseri ve politik bir beyan aynı zamanda.
Ama proje sadece bu gümüş diskten ibaret değil, çok daha fazlası var.
Kesinlikle o gümüş disk projenin vitriniydi diyelim. Asıl hazine yetmiş parçadan oluşan inanılmaz detaylı bir harita koleksiyonu.
yetmiş parça.
Evet. Ve bu haritaları anlamlı kılan, onlara ruhunu veren devasa bir kitap. Nüzhetül Müştak fi İhtirakül Afak. Bu eser sadece haritaları listeleyen bir katalog değil. Şehirler, aralarındaki mesafeler, ticaret yolları, yerel halkların kültürleri, yetiştirdikleri ürünler. Ansiklopedik bir rehber adeta.
İnanılmaz. El-İdrisi ve ekibi bunu yapmak için on beş yıl boyunca seyyahlarla, tüccarlarla konuşmuş, eski kaynakları taramış, yani tam bir saha ve literatür çalışması yapmışlar.
Yani bu kişisel bir meraktan çıkıp bir devlet projesine, adeta stratejik bir bilgi yatırımına dönüşmüş. Tek bir hükümdarın hevesiyle başlayıp biten bir şey değil.
Çok doğru bir nokta. Projenin ne kadar köklü olduğunu şuradan anlıyoruz. Kral ikinci. Roger öldükten sonra oğlu birinci William ya da kaynaklarda geçtiği şekliyle Guillaume bu çalışmayı devam ettiriyor, hatta genişletiyor.
Vay canına.
Bu durum bilginin, özellikle de coğrafi bilginin artık ne kadar önemli bir güç unsuru olarak görüldüğünü kanıtlıyor. Bu, dünyayı bilirsen ona hükmedersin anlayışının kurumsallaşmış hali.
El-İdrisi'nin projesinin arkasındaki bu kurumsal destek ve vizyon gerçekten inanılmaz. Aklıma şu geliyor, bilginin bu şekilde desteklendiği, kurumlarla korunduğu başka alanlar var mıydı o dönemde?
Mesela insan hayatının en merkezindeki konu sağlık gibi.
Harika bir geçiş çünkü tam da oraya gidiyoruz, bimaristanlara. Ve hemen başta söyleyeyim, bu kelimeyi günümüzdeki hastane kelimesiyle karşılamak o yapıların ruhuna büyük bir haksızlık olur.
Öyle mi?
Evet, on ikinci yüzyılda Bağdat, Şam, Kahire gibi büyük İslam şehirlerinde kurulan bu yapılar, bugünkü anlayışımızı sarsacak kadar kapsamlı merkezlerdi.
Neden hastane demek yetersiz kalıyor? Onları bu kadar özel kılan neydi?
Çünkü bunlar sadece hastaların yattığı binalar değildi. Bir bimaristana girdiğinizde aslında birbiriyle iç içe geçmiş üç kurumla karşılaşırdınız. Birincisi evet bir tedavi merkezi ama ikincisi tıp eğitiminin verildiği, usta-çırak ilişkisiyle hekimlerin yetiştirildiği bir tıp fakültesi.
Hı hı.
Üçüncüsü ise içinde zengin bir kütüphanesi olan ve aktif olarak bilimsel araştırmaların yapıldığı bir araştırma enstitüsü.
Yani tedavi, eğitim ve araştırma aynı çatı altında. Bu günümüzün en modern üniversite hastanelerinin modeli değil mi zaten?
Tam olarak öyle. İşte asıl devrimci olan bu üçünü bilinçli olarak bir araya getirmeleri. Yani iyileştirmenin, öğretmekten ve keşfetmekten ayrılamayacağını dokuz yüz yıl önce anlamışlar.
İnanılmaz.
Modern akademik tıp merkezinin temelini atmışlar resmen. İyi bir doktor, aynı zamanda iyi bir öğretmen ve iyi bir araştırmacı olmalıdır fikri, işte bu bimaristanlarda doğdu. Bu sadece bir bina inşa etmek değil, tam bir zihniyet devrimi.
Peki bu merkezlerde kimler öne çıkıyordu? O dönemin yıldız doktorları, cerrahları kimlerdi? Kaynaklar bize hangi isimleri fısıldıyor?
Birkaç dev isim var. Biri büyük komutan Selahaddin Eyyubi'nin özel hekimi olan İbni Gümey el-İsraili. Onu özel kılan şey sistematik yaklaşımı.
Nasıl yani?
Hastalığı bir bütün olarak ele alıyor. Şikayeti dinlemekten teşhise, oradan tedavi sürecinin takibine kadar son derece metodik, adım adım bir yol izliyor. Bu modern tıbbın temelini oluşturan bilimsel metot aslında.
Peki ya daha spesifik, daha bıçak sırtı diyebileceğimiz katkılar? Mesela cerrahi alanında.
Olmaz mı? İşte burada karşımıza Ebu'l-Ala İbn Zuhr gibi bir dev çıkıyor. Onun katkıları çok daha spesifik ve o dönem için inanılmaz derecede cüretkar.
Merak ettim şimdi.
İbn Zuhr, tıp tarihinde iki devrimci adımla anılıyor. Birincisi, perikard apselerini yani kalp zarında oluşan iltihaplı apseleri tanımlaması. Düşünsenize, kalp gibi kutsal ve dokunulmaz kabul edilen bir organın zarıyla ilgili patolojik bir tespitte bulunmak o dönem için inanılmaz bir cesaret.
Bu gerçekten çok ileri bir adım. Peki ikincisi neydi?
İkincisi belki de daha da şaşırtıcı olanı, Trakeotomi operasyonunu savunması. Yani boğulma tehlikesi geçiren hastalarda solunumu yeniden sağlamak için soluk borusuna bir delik açılması operasyonu.
Bu kulağa inanılmaz geliyor ama on ikinci yüzyıl içinde bir o kadar tehlikeli değil mi? Yani bu sadece bir teori miydi? Yoksa bunu gerçekten uyguladıklarına dair bir kanıt var mı? O dönemin aletleriyle enfeksiyonu, kanamayı nasıl kontrol edebilirlerdi ki?
İşte bu çok yerinde bir şüphe. İbn Zühr'ün yaptığı bu operasyonun gerekliliğini teorik olarak ortaya koymak ve savunmaktı. O dönemde bu operasyonu rutin olarak yapabildiklerine dair net kanıtlarımız yok. Çünkü haklısın, anestezi, antisepsi gibi konular henüz çözülmemişti.
Anladım.
Ama onun dehası, hayat kurtaracak bu müdahalenin mantığını kurması ve bunu savunarak kendinden sonraki nesillere bir kapı aralamasıydı. Bu sadece bir tedavi önermek değil, aynı zamanda dönemin tıbbi tabularına ve yapılamaz denilen şeylere kafa tutmaktı.
Haritalarla dünyayı, bimaristanlarla insan bedenini anladık. Peki tüm bu bilgiyi kaydetmemizi, işlememizi ve nesilden nesile aktarmamızı sağlayan o temel araca, yani dile ne oldu? O da bu entelektüel patlamadan payını aldı mı? Yoksa dil sadece bir araç olarak mı görülüyordu?
Aksine dilin kendisi bir bilim nesnesi haline geldi. Hatta bu alanda da bir zirveyle karşılaşıyoruz. Bu zirvenin adı Ez-Zemahşeri.
Ez-Zemahşeri.
Evet, kendisi için rahatlıkla bir dil dehası diyebiliriz. En meşhur eseri de Kur'an tefsiri olan El-Keşşaf.
Bir saniye, bir Kur'an tefsiri dil bilim açısından neden bu kadar çığır açıcı olsun ki? Yani onun yaptığı dil bilimsel analizler o dönemde tartışmalı bulunan dini yorumlara yol açmış mıydı? Sadece bir gramerci olarak mı görülüyordu, yoksa çalışmalarının teolojik bir etkisi de oldu mu?
Muhteşem bir soru çünkü tam da Ez-Zemahşeri'nin dehasının yattığı yere dokunuyor. El-Keşşaf sadece ayetlerin anlamlarını açıklayan bir kitap değil. O aynı zamanda Arap dilinin gramerini, estetiğini, retoriğini, deyimlerini ve tüm inceliklerini ortaya seren bir şaheser.
Vay canına!
Ez-Zemahşeri ayetleri açıklarken dilin yapısını o kadar derinlemesine analiz ediyor ki bu analizler kaçınılmaz olarak anlam katmanlarını da ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla evet, onun dil bilimsel dehası teolojik yorumlarını da doğrudan etkiliyordu ve bu da onu hem dil bilimciler hem de din alimleri için yüzyıllarca vazgeçilmez bir kaynak haline getirdi. Dile bir mücevher ustası gibi yaklaşıyordu.
Anladım. Yani dili bir araç olarak kullanmakla kalmıyor, dilin kendisini bir bilim nesnesi olarak inceliyor ve bu inceleme sonucunda yeni anlamlar üretiyor.
Peki bu alanda tek başına mıydı? Yoksa bu analitik yaklaşım dönemin genel bir eğilimi miydi?
Yalnız değildi ve bu da dönemin entelektüel canlılığını gösteriyor. Mesela Mevhub bin Ahmet el-Cevalski ve onun El-Muarrab adlı eseri de en az o kadar önemli.
O ne üzerineydi?
Bu eserin amacı çok net ve şaşırtıcı derecede modern, Arapçaya, Farsça, Yunanca, Süryanice gibi diğer dillerden girmiş olan yabancı kökenli kelimeleri bir bir tespit edip kökenlerini ve anlamlarını açıklamak.
Vay canına! Bu resmen on ikinci yüzyılın etimoloji sözlüğü. Bugün internette bir kelimenin kökenine bakıp eski Fransızcadan gelmiş demek saniyeler sürüyor. Ama o, bu bilgiyi sıfırdan adeta bir dil dedektifi gibi çalışarak derlemiş.
Tam olarak öyle. Bu çalışmalar bize şunu gösteriyor. on ikinci yüzyıl alimleri dile sadece bir iletişim aracı olarak bakmıyorlardı. Onlar için dil, yaşayan, nefes alan, diğer dillerle sürekli etkileşim halinde olan ve kendi içinde bilimsel kuralları, bir anatomisi olan bir organizmaydı.
Hı.
Ve bu organizmayı bir biyoloğun canlı bir varlığı incelediği titizlikle inceliyorlardı. Bu dile ne kadar analitik ve bilimsel yaklaştıklarının en net kanıtıdır.
Gerçekten de ortaya inanılmaz bir tablo çıkıyor. on ikinci yüzyıl sadece El Cezeri'nin o muhteşem makinalarından ibaret değilmiş. El-İdrisi ile coğrafyanın sınırları genişlemiş, Bimaristanlarla tıp kurumsallaşıp modern bir kimlik kazanmış, Ez-Zemahşeri ve El-Cevaliki gibi alimlerle de dil bir bilim dalı olarak zirveye ulaşmış. Bu tam bir entelektüel patlama dönemi.
Bilginin her alanda ne kadar değerli olduğunun anlaşıldığı ve bu bilginin üretimi, korunması ve aktarılması için kurumların oluştuğu bir çağ. Ve bu sohbetimizde ele aldığımız konularla Fuat Sezgin'in İslam'da Bilim ve Teknik eserindeki on ikinci yüzyıl bahsini, yani otuz yedinci sayfadan kırkıncı sayfanın sonuna kadar olan kısmı tamamlamış olduk.
Ve bu müthiş ivme, bu entelektüel enerji bizi ister istemez bir sonraki yüzyıla, yani on üçüncü yüzyıla hazırlıyor. Ama aklımda dev bir soru var. Peki bu parlak medeniyet on üçüncü yüzyılda tarih sahnesine çıkan Moğol istilaları gibi büyük bir sarsıntıyla karşılaştığında ne olacak? Bilimsel ilerleme bu büyük yıkım karşısında duracak mı, yoksa bambaşka bir yolda mı evrilecek?
İşte bu tarihin en can alıcı ve en dramatik sorularından biri. Cevabını bir sonraki bölümde birlikte arayacağız.
Bu yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Eğer bugün yeni bir şeyler öğrendiyseniz ve bu sohbet hoşunuza gittiyse bunu bir beğeniyle göstermeniz bizi çok ama çok mutlu eder. Yorumlarda en çok ilginizi çeken kısmı, belki de en çok şaşırdığınız detayı bizimle paylaşırsanız sohbete orada da devam ederiz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Merakla kalın.